Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz Red Bull'a. Red Bull 4'e hoş geldiniz hepiniz. Ve şu an Red Ball 4 oynuyoruz ve ben istediğim bir topu seçeceğim. Siz istediğiniz bir topu yazabilirsiniz. Ve her topa özel bir ad vereceğim. Sağ alttaki topa limon. En sağ üstteki topa şey olsun, karanlık fabrika topu. Ben şu an bu topla oynayacağım. Şu sol alttaki top. Şu sol alttaki top basketbol topu, onun yanındaki top futbol topu, onun yanındaki top ise şeftali topu. Benim seçtiğim Red Ball'un yanındaki topsa sarı renkli top yazın. Bu kadar arkadaşlar. İstediğiniz topu böyle yazabilirsiniz bu videonun yorumlarına. Ve evet, başlayalım. Ben yani tüm bölümleri bitirdik sayılır. Biz ama ilk bölümden başlayacağız. Tamam. İki tane Red Bull çok, iki tane Red Bull çok bir şeyler. Aa, ne oldu? Birisi kare olmuş. Olamaz. Bunları karanlık fabrikada daireyi kare yapıyorlar. Herkes kare yapıyorlar. Dünyayı kare yaptılar ve biz iş başına koyulduk. Dünya kare olamaz. Hayır, bu çok kötü bir şey. Yoldan gidiyoruz. Lan oğlum bir çıksana şuraya. Şu an bu arada iftardan sonrası iftarımı yaptım. İftarda da içeride tanıdık akrabalarım var. İftarımı yaptım. Geliyorum, bu videoyu çekiyorum şu an arkadaşlar. Hem zıpladık. Tak. Tak. Tak tak. Bitti. Oğlum ne oluyor lan? Ben karakteri kontrol edemedim. Neyse arkadaşlar. Bu bölümü inşallah bitireceğiz biz burayı. Dur lan, daha da yukarı çık. Allah, gel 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 gel. Gel hele kardeş gel. Tamam bırak. Geçer ya o. Geçti. Dur ya, hiç böyle şey olmadı. Arkadaşlar ben anlayamıyorum. Tuşları adam gibi basamıyorum ya.
Şöyle zıplayalım. Heh, geçtik. Bir önemi yok onların. Sonuçta bu oyun bitti. Ben bu oyunu bitirdim arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ben bu Red Ball'u 7 defa düşüyordu. Ben bu Red Ball'u 7 defa bitirdim. Arkadaşlar bu oyun çok kolaydı. Ben bu oyunu 5 yaşımda bitirdim ilk seferini. Yani ben bu oyunu var ya çok seviyordum ha. Severek oynadığım bir oyundu. Ben bu oyunu 5 yaşında bitirdim ilk. Her şeye rağmen ya 5 yaşında. Çünkü çok eğlenceli bir oyundu. Oyun gibi geliyordu bana. Ya da değildi. Ama bana göre eğlenceliydi. Yanlış mı yaptım? Yok ya. Şuradan. Çıkarız ya. Ben normalde bunu kullanmazdım ama şimdi çık lan şuradan. Çık. Oğlum şey seni niye ben kullandım ki? Çık. Lan oğlum. Evet, dünyanın en kolay bölümünü tekrar edeceğiz. Çünkü birer hata yaptık. Ben bu oyunda hata yapmam arkadaşlar. No. Ben bu oyunda bir kere hata yaptım, bir daha yapmam. Yine aynısını yapıyorum ama bu sefer hata yapmıyorum. Ne yaptım biliyorum. Şimdi bir de başımıza bu çıktı. Dur, burada direkt bunu ittirmemek lazım. Burada bir şey vardı. Sen sinirlensen kaçıyorsun. Dur lan, dur gitme.
Allah'ın cezası. Tamam tamam. Tamam dur. He tamam ya, burayı da yapmıştık oğlum, biz buraları 50 defa yaptık sayılır. Tamam. Bak bize bu sistemi öğretiyorlar şimdi. Çünkü ileride bu sistem işimize yarayacak. Hem de çok. Daha lan niye geriye basarsın ki? Daha ilerleyemedik yani, tam çok ileride değiliz. Lan çık. Oğlum pezevenk. Ya vur lan şuna. Bırakıyorum ben, Allah Allah, vur. Ay ay ay. Öyle öyle hay ay ya yaparsın işte. Tamam. Oldu. Hop tam yüksek. Dur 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 dur. Anne ne avradın, çok geç aklıma geldi. Aslında ileri gidecektik ama. Şunu öldürelim ya. Allahümme salli ala. Ya ben bu tuşlara niye basamıyorum oğlum? Elim mi büyüdü benim ya? Ben küçükken çok kolay basıyordum. Elim büyüdü herhalde. Benim basamıyorum tam tuşlara. Yani ikisine de basıyorum oğlum. Elim büyümüş anasını satayım. Parmaklarım elimle beraber büyümüş. Tuşlara basamıyorum. Klavyeden oynasak bu kadar kolay olurdu. Olmazdı ya. Bu kadar zor olmazdı. Hem yeter bu kadar.
Baksana abicim, basamıyorum ya. Baksana abi, basamıyorum. Sikerim ben böyle işe ha. Basamıyoruz ya. Şuna. Dur şurada. Heh, tamam, buradan direkt atlayacağız işte. Heh, bu kadar. Bak dengeyi bile bozmadık. Benim elim yeter ki bassın. Şunu ittir şöyle. Çok yavaş bastık ya. Baksana akılsız Yusuf. Abicim parmaklarım büyüdüğü için bu oyun benim için daha da zorlaşmış. Bak sistemi öğrettiler bize. Şimdi gösteriyorlar. Biraz tak. Biraz kafasına geleceğiz. Fuat. Ha, kolaydı. Ya çok yavaş vurduk ya. Ufak temas ettik. Aslında ona gerek... Hayır! Ya unuttum ya. Abicim ben unutmuşum oyunu ya. Son anda her şey aklıma geliyor ha. Bak burada atlayabiliriz oğlum biz kendimiz. Harbiden lan. Dur bekle. Dur. Heh tamam. Tamam, burada arkadaşlar çok efsane bir şey olacak. Evet oldu. Dur. Dur. Tamam abi, bu yokuştan aşağı bunu biliyoruz.
Tamam güzel. Şunu ittirelim. Şimdi bundaki herkesi ezsin kanka. Hop. Hadi bakalım. Dur lan seni de öldüreceğim. Tamam. Hayır. Tamam şöyle. Git kanka. Ben seni tutuyorum. Tamam ben seni tuttum. Tamam. İşte bazı yerlerden de böyle geçeceksin. Ha dur. Pat. Cevabını alamayacağım. Ananı avradına gidiyorduk az kalsın. Bizi ipe götürüyorlardı. Allah. Allah. Bunlar bir şey yapamaz ama yine de tehlikeliler. Burada şöyle. Tak. Tak. Ve tak. Ve tak. Şimdi boss'a gittik. Bu boss ilk boss olduğu için çok kolay. Gel kanka. Böyle iş. Tamam. Gel. Dem. Tamam git. Gel. Sen gel.
Kolaydı. İlk boss kolaydı. Demiştim arkadaşlar, 10 saniyede falan hallettik. Ya koskocaman bir bölümü arkadaşlar 15 dakikada geçtik ya. Koskocaman bir bölümü 15 dakikada. Yani koskocaman bir bölümü 15 dakikada geçtik. Diğer bölümlerinden 20'ye kadar gidelim, sonra videoyu bitirelim. Arkadaşlar diğer yer böyle bir şey. Ormandayız. Bir farklı bir ortam. Ben de farkındayım. Bir değişik bir ortam. İlkinsine göre harbiden bir farklı, çok değişik, çok değişik bir ortam. Siz oğlum oyuncak gibisiniz lan artık. Siz mi beni öldüreceksiniz? Çocuk oyuncağı gibisiniz de. Siz mi beni öldüreceksiniz ha? İlk başta zor gibi olabilir ama siz benim için şu an çocuk oyuncağısınız harbiden. Yani ilk oyunu bitirdiğimden bu yana siz benim için çocuk oyuncağı. Biraz sıkıntı gibi. Gel kanka gel. Bak arkadaşlar bunlar da böyle bir şey. Yani kol aslında diğerlerinden daha kolaylar ama eğlenceliler. Diğerlerinden belki de arkadaşlar bence benim en çok sevdiğim yerler arkadaşlar Karanlık Fabrika ve bu. Şu an bunlar çok eğlenceliler. Karanlık Fabrika ve bu. Ama bu oyun çok eğlenceli bir oyun. Ya ben çok beğendim.
Yürü. Sesi bak. Sese bak IQ. Tamam, şunu da keselim tam olsun. Kaçıncı bölümdeyiz? 21, tamam. Bu kadar yeter. Arkadaşlar 20. bölüme kadar geldik. 20'yi bitirdik. İlk yeri bitirdik. Bunlar toplam 18 dakika sürdü. Yani öyle uzun sürecek gibi bir şey değil zaten. Ama bu Red Bull 4 harbiden çok güzel, eğlenceli bir oyun. Yani çok eğlenceli bir oyun. Beni şu ana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Selametle. Görüşürüz. Allah'a emanet.